Merhaba arkadaşlar, EBOB Ekok konusuyla devam ediyoruz. EBOB dediğimiz zaman neydi arkadaşlar? Hemen şekilden anlatayım. Bütünden eğer parçaya gidiyorsak nedir arkadaşlar? Bu EBOB'tur. EBOB dediğimiz zaman arkadaşlar ne demek? Bölme demektir. Parçadan bütüne gidiyorsa o zaman da nedir arkadaşlar? Ekok'tur. Ekok ne demektir? Kat alma demektir. Bunu sakın unutmayın. Sadece bu şekilde arkadaşlar nereden bahsettiğini anlayabilirsiniz. Eğer bütünden parçaya gidiyorsa EBOB, parçadan bütüne gidiyorsa ekok alacaksınız. EBOB dediğimiz şey bölme işlemi yapmak demektir. Ekok dediğiniz şey ise arkadaşlar kat. Direkt şuralardan aklınıza kalsın. Kat alma. Şurası da bakın şurada B var, B var. Bölme olarak aklınızda kalsın. Arkadaşlar altta iki tane sorumuz var. Bunların EBOB ve ekoklarını bulalım. Baktığınız zaman arkadaşlar dokuz ile yirmi dört. Her ikisi kaça bölünebilir? üçe bölünür. Ama onların öncesine bakıyorum. ikiye daha küçük asal sayımız vardı. Unutmayın iki vardı. ikiye bölünümü bakıyorum. yirmi dört ikiye bölünür. O zaman ikiye böldüm. Bu ikiye bölünmez. ikiye böldüm on iki. Tekrardan bakıyorum ikiye bölünür mü? Evet bölünür. Burası bölünmez altı. altı tekrardan ikiye bölünür. dokuza üç. Dikkat edin arkadaşlar, her ikisi üçe bölünür. Bakın ortak bölüneni buldum. Yıldız işaretini koydum. Burası bir olur. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. O zaman arkadaşlar bunun EBOB'u nedir? üç değil mi? Ekok değeri ne olacak arkadaşlar? Bunların çarpımı değil mi? iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç değil mi? Yani arkadaşlar ikinin küpü çarpı üçün karesi değil mi? Üslü sayılardan hatırlayın. Neydi? Tabanlar aynıysa bunların üstlerinin ikisi bir vardı. Üstleri topluyorduk. on beş ile elli sayısına bakın arkadaşlar. Her ikisini öncelikle bakıyorum ikiye bölünür mü? elli ikiye bölünür fakat on beş bölünmez. ikiye böldüm on beşi yirmi beş. Bakıyorum arkadaşlar başka ikiye bölünebilen var mı? Yok. üçe bölünebilen mi bakıyorum? on beş üçe bölünür. üçe böldüm beşe yirmi beş. Daha sonra bakıyorum her ikisi beşe bölünüyor. Yıldız koydum olmayan bire beş. Tekrardan beşe böldüm arkadaşlar. bir bulursunuz. O zaman EBOB değeri nedir bunun arkadaşlar? on beşe ellinin. Dikkat edin arkadaşlar, herkes ortak kaça bölündü? Sadece beşi hemen yıldız başına koymuştu. Ekok değeri nedir? on beş ellinin. Baktığınız zaman arkadaşlar bunların çarpımı. bir iki tane beş olduğu için beşin karesi çarpı üç çarpı iki diyebilirsiniz. Ya da çarptığınız zaman yirmi beş, yirmi beş, ikinin elli, elli üçü çarptınız yüz elli olarak size cevaplarda verilir.
Devam edelim. EBOB'un ve EKOK'un arkadaşlar kullanım alanlarından bahsedelim. Arkadaşlar EBOB'un kullanım alanlarından bahsettiğimiz zaman bütün bir şeyi arkadaşlar küçük çuvallara, küçük torbalara dolduruyorsak, bir çuvaldaki ürünleri küçük eşit e, kütleli torbalara dolduruyorsak biz o zaman neyi alıyorsunuz arkadaşlar? EBOB'u alıyorsunuz. Ya da eş parçaya ayırma sorularına denk geldiğiniz zaman nedir arkadaşlar? EBOB'tur. Bahçe ve benzeri şeylere eşit aralıklarda ağaç dikme. Direkt ağaç sayısı, ağaç soruları varsa aklınıza ne gelecek yine arkadaşlar? EBOB gelecek. Gruplara ayırma. Neydi arkadaşlar? Her gruptaki nesne ya da kişi sayısını grup sayısına belirleme. Yine arkadaşlar nedir? EBOB'tur. EKOK sorularına baktığınız zaman arkadaşlar kitap bilgi gibi nesneleri parçalama ya da gruplara ayırma. Nedir arkadaşlar? EKOK'tur. Zil, alarm ve neydi arkadaşlar? Bir de gün soruları nedir arkadaşlar? EKOK'tur. Gemi ve otobüslerin aynı anda yola çıkıp bir noktada karşılaşması yine nedir arkadaşlar? EKOK'tur. Farklı, farklı bölenleri verilip bölüneni bulma. Bu da nedir arkadaşlar? EKOK'tur. Ya da kesirlerin paydalarının hangi sayıya eşit olacağını belirleme EKOK'tur. Tekrar diyorum arkadaşlar, eğer bütünden parçaya gidiyorsa EBOB, parçadan bütüne gidiyorsa EKOK alacaksınız. Buna çok dikkat edin. Ve şunlar arkadaşlar sizler için pratik bir şeydir. Bunlara da yine dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Sorulara bakalım arkadaşlar. Birinci soruya baktığınız zaman otuz beş ve kırk iki kilogramlık çuvallarda bulunan pirinçlerin tamamı birbirine karıştırılmadan eşit kütleli paketlere konulacaktır. Paket en fazla kaç kilogramdır diye size soruyor. Arkadaşlar biz ne dedik? Bir çuvaldan küçük paketlere konuyorsa dikkat edin birinci maddemiz. O zaman nesini alacaksınız arkadaşlar? EBOB'unu alacaksınız. O zaman otuz beş ve kırk ikinin EBOB'unu alıyorum. Bakıyorum herkesinde bu ikiye bölünür. otuz beşe ne bulacaksınız arkadaşlar buraya? yirmi bir bulacaksınız. Tekrar bakıyorum. üçe bölünür bu. Daha küçük bir sayıya bölünemiyor çünkü. otuz beşe yedi bulursunuz. beşe bölünür. yediye yedi bulursunuz. Her ikisi ortak olarak kaça bölünür arkadaşlar? yediye. EBOB'un bu değil mi arkadaşlar? O zaman bir tanesi kaç kilogrammış? yedi kilogramdır dersiniz.
Dikkat edin arkadaşlar, torba sayısını sizden istemedim. Eğer sizden torba sayısını isteseydi o zaman ne yapacaktık? Ya da ne diyor orada? Paket olarak diyor değil mi? Paket sayısı yazalım. Eğer sizden paket sayısını istemiş olsaydı arkadaşlar ne yapacaksınız? Her birini yediye böleceksiniz. otuz beş bölü yedi artı kırk iki bölü yedi. Bu da işte otuz beş yediye böldük beş artı kırk iki yediye böldük altı. Yani on bir tane paketi var dersiniz o zaman da arkadaşlar. Yine arkadaşlar üçüncü soruya baktığınız zaman da bu da bir EBOB sorusudur. Diyor ki bir gezi kafilesinde yirmi dört İngiliz ve on sekiz Alman turist vardır. Otelde her odaya eşit sayıda ve aynı ülkeden kişi kalması koşuluyla en az kaç oda gereklidir diye size soruyor. Arkadaşlar dikkat edin, yine ne yapıyor arkadaşlar? Bir bütünü parçalara bölüyor. O zaman ne yapacaksınız? yirmi dört ve on sekizin EBOB'unu alacaksınız. yirmi dört ve on sekiz her ikisi ikiye bölünür. Dikkat edin, ortak bölündüğü için yıldız koydum. Ne bulursunuz arkadaşlar buraya? on iki. Buraya ne bulursunuz? dokuz. Dikkat edin, yine her ikisi iki, şey pardon şu ikiye bölünür. Yine yıldız, pardon çok özür dilerim arkadaşlar, yıldız koymuyorsunuz çünkü sadece on iki ikiye bölünüyor, dokuz bölünmüyor. altıya dokuz bulursunuz. Tekrar ikiye böldüm, üçe dokuz bulurum. Dikkat edin, her ikisi üçe bölünüyor, yıldız koydum. O zaman bire üç, üçe böldüm bir dersiniz. O zaman arkadaşlar bunun EBOB'u nedir? yirmi dörde on sekiz, iki çarpı üçten altı dersiniz. Arkadaşlar bunun anlamı şudur. Bir odada altı kişi kalmaktadır. Bizden ne istiyor? Oda sayısını istemiyor mu? O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Her bir terimi altıya böleceğiz. Oda sayısı eşittir yirmi dört bölü altı artı on sekiz bölü altıdan yirmi dört altıya böldünüz dört, on sekiz altıya böldünüz üç. Buradan da kaç oda bulursunuz? yedi oda bulursunuz. Doktor Nazlı Hanım on günde bir, Medine Hanım ise dört günde bir nöbet tutmaktadır. Buna göre ikisi nöbet tuttuktan kaç gün sonra tekrar nöbet tutar? Ben size ne söyledim? Nöbet soruları, gün soruları neydi arkadaşlar? Ekoktu. O zaman ne alacağız? on ve dördün ekokunu alacaksınız.
Bölelim arkadaşlar. ikiye böldük beşe iki. Tekrar ikiye bölündü bire beş. beşe böldüm arkadaşlar bir. O zaman bunların çarpımları ikinci kez birlikte nöbet tuttuğu gün sayısını size vermez mi? O zaman ne yapacaksınız? Ekok ona dört eşittir iki çarpı iki çarpı beşten yirmi cevabı dersiniz. yirmi gün sonra ikinci kez tekrardan birlikte nöbet tutarlar. Dördüncü soruya baktığınız zaman bir okuldaki öğrenciler on ikişer ve on beşer sayıldığında her seferinde iki öğrenci artmaktadır. Öğrenci sayısı üç yüzden fazla olduğuna göre okuldaki öğrenci sayısı en az kaçtır diye size soruyor. Yine arkadaşlar dikkat edin, size neyi verdi? Parçayı verdi. Sizden bütünü istiyor. Okuldaki öğrenci sayısı bir bütünü temsil etmez mi? Eder. O zaman arkadaşlar parçadan bütüne gittiği için nesini alacaksınız? Ekokunu alacaksınız. on iki ve on beşin ekokunu alalım. Bölüyorum arkadaşlar. Her ikisine bakıyorum. on ikiye ikiye bölündüğü için iki ile başladım. altıya on beş. altı tekrardan ikiye bölünür. üçe on beş. üçe böldüm. bire beş. beşe böldüm. bir bulursunuz arkadaşlar. O zaman ekok on ikiye on beş eşittir arkadaşlar. iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Buradan da ne bulursun? dört, dört, beşin yirmi. yirmi ile üçü çarptık altmış değil mi? Arkadaşlar dikkat edin, öğrenci sayısı üç yüzden fazla demiyor mu? O zaman ne diyeceksiniz? altmış, altmış artırarak gideceğim. altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk, üç yüz. Dikkat edin, bana ne söylüyor arkadaşlar? Okuldaki öğrenci sayısı en az kaçtı? O zaman üç yüzün bir fazlası üç yüz bir dersiniz. Şimdi arkadaşlar yeni nesil sorusuyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza baktığınız zaman arkadaşlar size bir dikdörtgen şeklinde bir yapı veriyor. Bir ev modeli sizlere veriyor. Diyor ki bu dikdörtgenin her birinin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayıdır. Buna göre alanı en az kaçtır? Şöyle dikkat edin, alanı en az kaçtır diye size soruyor. O zaman arkadaşlar bunların ortak olan kenarlarını bulabilmek için EBOB'unu almam gerek değil mi? Çünkü ortak alana gidiyorsunuz. Bir bütünü parçalıyorsunuz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar EBOB'larına bakacaksınız. Bakalım arkadaşlar.
Bu, bu ve bu dikdörtgenin ortak kenarı şurası değil mi arkadaşlar? Şurası değil mi? Ve şuralar değil mi? O zaman arkadaşlar on dört ve yirmi altının E B O B'unu alacaksınız. on dört, yirmi altı. Bölüyorum arkadaşlar, ikiye bölünür. Ne geliyor burası arkadaşlar? yedi. Burayı ise on üç bulursunuz. Başka ortak bölüneni var mı? Yok. O zaman arkadaşlar burası ikidir. Geriye ne kaldı? yirmi altı ikiye böldüğümüz zaman on üç. O zaman burası on üçtür. Çünkü içinde sizlere alanlarını yazıyor. Burası ikidir. O zaman on dört ikiye böldüğümüz zaman burayı ne bulurum? yedi. yedi çarpı ikiden on dört cevabı buluyorsunuz. Gelelim burada arkadaşlar. Ortak olan kenarlarım şuralar değil mi? O zaman arkadaşlar yine on beş ile on sekizin nesini alacaksınız? E B O B'unu alacaksınız. on beş ve on sekiz. Bölüyorum. Arkadaşlar her ikisinin ortak bölümünü bulursanız hızlı bir şekilde arkadaşlar, yani pratikleştirirseniz bu konuda kendinizi daha kısa sürede işlemleri yapmış olursunuz. Her ikisi ortak olarak üçe bölünür. Burayı ne bulursunuz arkadaşlar? beş ne bulursunuz? altı. Başka ortak böleni var mı? Yok. O zaman arkadaşlar burası üçtü. on beş üçe böldüğüm zaman burayı ne bulurum? beş bulurum. Şurası üçtü. on sekiz üçe böldüğüm zaman burayı ne bulurum arkadaşlar? altı bulurum. yüz yirmi beşe baktığınız zaman arkadaşlar yüz yirmi beş, beş ve yirmi beşin çarpımı değil mi arkadaşlar? Dikkat edelim, on üç, yedi daha yirmi, yani şuranın uzunluğu yirmiden büyük olmak zorunda. O zaman şöyle kaldı beş. O zaman şunun tamamı yirmi beş. Şurası da nedir arkadaşlar? beştir. Çünkü şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşittir. E bizden tamamını istiyor. Burası yirmi beş. Bunun tamamı ise arkadaşlar şu kısmın tamamı ise on değil mi? O zaman benim dikdörtgenim şu değil mi arkadaşlar? Şurası on, burası yirmi beş. Alan dediğim şey bu iki kenarın çarpımı değil miydi? yirmi beş çarpı ondan alanı ne bulursunuz? iki yüz elli en az bulursunuz arkadaşlar. Devam edelim. İkinci soruya baktığınız zaman Eren her gün evden okula giderken ve okuldan eve dönerken sokaktaki farklı taraflarda bulunan ağaçları saymaktadır. Eren evden okula giderken ve dönüşte her kırk metre bir, kırk metrede bir limon, her elli metrede bir ise portakal ağaçlarını buluyor. Eren'in ev ile okul arasındaki mesafe metre cinsinden bir tam sayı ve yol boyunca aynı tarafta farklı iki ağaç türü bulunmamaktadır. Yani demek istediği şu arkadaşlar. Şurada Eren'in evi var. Şurada ise Eren'in nedir arkadaşlar? Okulu var.
Yol dediğim zaman arkadaşlar bir şu kavşak bir de şu kavşak yer almaz mı? O zaman arkadaşlar şu kısımda limon ağaçları varsa şu kısımda da ne olmak zorunda? Portakal ağaçları var olmak zorunda. Size her ikisinde her e, bir tarafta iki tür ağaç bulunmamaktadır. Demek istediği ifade budur. Buna göre Eren okula giderken en az kaç ağaç saymıştır diye size soruyor. Şunu hemen arkadaşlar bir temizleyeyim. O zaman arkadaşlar ifademize baktığınız zaman ben size ne söylemiştim? Ağaç sayısından, ağaç mesafesinden bahsediyorsa EBOB alınacak demedim mi? Hemen arkadaşlar kırk ile ellinin EBOB'unu alalım. Arkadaşlar EBOB almada normalde şu ana kadar pratikleşmiş olmanız lazım. Bu nedenle sizlere daha kısa sürede EBOB alma yöntemlerini de sizlere göstereceğim. Önce uzun yolu anlatacağım. Daha sonra yanında hemen kısa EBOB almayla nasıl kısa yolda çözüm yapacağınızı göstereceğim. Dikkat edin, her ikisi arkadaşlar ikiye bölünüyor. Buraya ne bulursunuz? yirmiye yirmi beş. ikiye bölünür arkadaşlar. Her ikisi bölündüğü için buna yıldız koydum. ikiye bölünür. ona yirmi beş. ikiye tekrardan bölünür arkadaşlar. beşe yirmi beş. Her ikisi beşe bölünür. bire beş. beşe böldüm arkadaşlar bir. O zaman arkadaşlar bunun EBOB'u nedir? iki çarpı beşten on değil mi arkadaşlar? Benden ne istiyor arkadaşlar? Okula giderken en az kaç ağaç saymıştır? Bunu istiyor. O zaman arkadaşlar mesafeyi neye böleceğim? EBOB değerine böleceğim. kırk bölü on artı elli bölü on. Buradan cevabını bulursunuz arkadaşlar. dört artı beşten dokuz. O zaman arkadaşlar kaç ağaç saymış oluyor? dokuz ağaç saymış oluyor. Diğer bir yol arkadaşlar şudur. kırk ve elli. Dikkat edin, her ikisinin son basamağında sıfır yok mu? O zaman her ikisi ortak olarak ona bölünür. ona böldüm dörde beş değil mi? Başka ortak böleni var mı? Yok. O zaman şunların toplamı dört artı beşten dokuz size neyi verir arkadaşlar? Ağaç sayısını verir. O zaman biz buna birinci yol dersek daha kısadır. Yine aynı işlemdir. Sadece daha kısa bir şekilde yaparsınız. Buna da ikinci yol diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar üçüncü soruyla. Size arkadaşlar altmış ve seksen metre uzunluğunda eşit e, uzunluklarda bir tahta parçası veriyor. Diyor ki bunları eşit uzunluklara ayırırsak kaç kesim yapmış oluruz? Yine arkadaşlar ben bir bütünü küçük parçalara ayırmayacak mıyım? O zaman nesini alıyorsunuz arkadaşlar? EBOB'unu alıyorsunuz. altmış ile seksenin EBOB'unu alalım.
Her ikisi yine arkadaşlar ikiye bölünür. Burasını ikiye böldük otuz, kırk. Tekrar ikiye bölünür. Dikkat edin her ikisi bölünüyor. Yıldız koyuyorum bu nedenle. on beşe yirmi. ikiye bölünür. on beşe on. ikiye böldüm. on beşe arkadaşlar ne bulacaksınız buraya? beş. beş her ikisi bölünür. Çok özür dilerim. Ondan öncesinde üçe bölünen var. beşe beş. Her ikisi beşe bölünür. bire bir bulursunuz. O zaman arkadaşlar altmış ve seksenin EBOB'u. Nedir arkadaşlar? iki çarpı iki çarpı beşten dört, dört beşi ne yaptı? yirmi yapmaz mı arkadaşlar? O zaman her birini yirmi parçaya bölecek. Şey, e, her bir parçanın uzunluğu yirmi santimetre olacak demektir. Tekrar diyorum arkadaşlar. Önce EBOB'dan alıyorsunuz. EBOB alma nedenimiz bir bütünü ben parçaya bölüyorum. Küçük küçük parçalara bölüyorum. Parçaya böldüğüm için EBOB'unu aldım. EBOB'unu ne bulduk? yirmi. Bir tane küçük parçanın uzunluğu yirmi santimetre demektir. O zaman arkadaşlar ben bunu yirmi santimetreye bölersem kaç tane bundan parça çıkarttığımı bulmaz mıyım? altmışı böldüm yirmiye üç parça çıkar. sekseni böldüm yirmiye arkadaşlar kaç parça çıkar? dört parça çıkmaz mı? O zaman arkadaşlar bir, iki, bir, iki, üç parça çıktı. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört parça çıkmadı mı? Dikkat edin, tekrar diyorum, şunların uzunluğu nedir? yirmi metredir. Bunu unutmayın. O zaman arkadaşlar kaç kesim yaptı? Bakın çizgi çektiklerim benim kesimlerimdir. Dikkat edin. bir, iki tane burada var. bir, iki, üç tane burada var. iki artı üçten beş kesim yapar. O halde kesim sayısı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Parça sayısının bir eksiğinden. üçün bir eksiği iki, dördün bir eksiği üç değil mi? Onları o halde kesim sayılarının bir eksiklerinin toplamları bana kaç tane parça, kaç kesim yaptıklarını gösterir. Dördüncü soruya baktığınız zaman bir nişancı hedef tahtasına atış yapmaktadır arkadaşlar. Her atış oku, her atışta oku isabet ettiği bölgeyi bir çarpan olarak kabul edip bunlardan sayı oluşturuyor. Bu sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye size soruyor. O halde arkadaşlar ne yapacağım? Şunları ben çarpanlarına ayırdığım zaman şu sayıları bulmam gerekli değil mi? Bunlardan başka bir sayı bulursam o zaman bu benim çarpanım olamaz.
yetmişi arkadaşlar bölüyorum. ikiye böldüm. Ne buluruz arkadaşlar? otuz beş. beşe böldüm yedi. yediye böldüm bir. iki, beş, yedi. iki, beş, yedi var mı? Var. O zaman bu doğrudur. yüzü arkadaşlar bölüyorum ikiye, ne bulurum? elli. ikiye böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Dikkat edin, iki ve beş burada var. Kaçar tane aynı sayıdan olduğu önemli değil. Sadece buradaki sayıları bulmamız önemli. iki ve beş burada var mı? Var. O zaman bu da doğrudur. yüz kırkı bölüyorum arkadaşlar ikiye, ne bulacaksınız? yüz kırkı ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar ee, yetmiş. Tekrar ikiye böldünüz otuz beş. beşe böldünüz arkadaşlar yedi. yediye böldünüz bir. iki, beş ve yedi. Her ikisinde, her üçü de arkadaşlar burada var mı? Var. Ve son olarak arkadaşlar iki yüz on. iki yüz on arkadaşlar bölüyoruz. ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar ne bulacağız? yüz beş bulacağız. ikiye bölünmez, üçe bölelim arkadaşlar. Ne buluruz arkadaşlar? otuz beş. Dikkat edin, devam yapmanıza gerek yok. Şurada üç var. Peki benim sayılarım içinde üç var mı? Yok. O zaman cevabımız nedir? Denizli'dir dersiniz.